Herkese selamun aleyküm, herkese hayırlı günler. Değerli takipçilerim, buradan sizlere Sungurlu'da uzun yıllardır faaliyette olan Eyüp İnşaat firmasının çalışmalarını, şu andaki yapmış olduğu hizmetleri anlatan bir paylaşımda bulunacağım. Sizler için firmanın çalışmaları hakkında bir video çekeceğim. Videolarımızı izlediğiniz zaman YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Çorum Hayvan Pazarı, Sungurlu Hayvan Pazarı videolarının yanında zaman zaman Sungurlu'da faaliyet gösteren köklü firmaların da çekimlerini yapmış olduğu faaliyetleri sizlere yayınlamak amacıyla güzel videolar çekeceğiz. İnşallah videolarımızı beğenir. Bizleri desteklemeye, bizleri izlemeye devam edersiniz. Videomuza başlayalım inşallah.
Ne lan? Ne biçim kapı çarpıyorsun öyle?
Evet, firmamız Eyüp İnşaat Hafriyat Hurdacılık Metal Pimapen Limited şirketi olarak bu şekilde görmüş olduğumuz firmanın faaliyetleri hakkında firma sahiplerinden Selami Bey'le çekimlerimizi devam edeceğiz. Şöyle dışarıdan çektiğim zaman Aleykümselam, hoş geldiniz. Aleykümselam. Girişini bu şekilde çekiyorum. İçeride firma yetkililerinden Selami Bey var. Selami Bey'den de firmanın faaliyetleri hakkında bilgiler alacağım. Firmada yapılan çalışmaları Selami Bey'den dinleyeceğiz inşallah. Selamun Aleyküm.
Aleykümselam.
Selami Bey, hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bugünkü videomuzu sizlere ayırdık. Eyüp İnşaat'ı hem tanımak hem tanıtmak hem de faaliyetleri hakkında daha yetkili olarak sizden bilgi almak istiyoruz. Firmanızda güzel çekimler yapıp firmanızın tanıtımını yapmak istiyoruz.
Ben öncelikle teşekkür ederim size Murat Bey. Eyüp İnşaat 1989'da İzzet Yıldırım tarafından Yıldırım Hurdacılık Hafriyat olarak kurulmuştur.
Evet.
Faaliyetlerimize 15-20 sene devam ettikten sonra İzzet Yıldırım firmamızı 2014 senesinde Eyüp İnşaat Hafriyat Sanayi Ticaret Limited Şirketi olarak 2014 yılında kurumsal hale getirmiştir.
Evet.
Şirketimizin yetkilisi, müdürü Mesut Yıldırım, İzzet Yıldırım'ın oğlu, ikinci kuşak.
Ben kardeşiyim.
Evet.
Firmamızda inşaat, taahhüt, hafriyat, kendimize ait iş makinelerimiz var.
Evet, kepçeleriniz var.
Hafriyat, evet.
Büyük kepçeleriniz var.
Evet, büyük bekoloder var, ekskavatör var. İnşaat, taahhüt, yapsat, inşaat faaliyetlerinde bulunuyoruz.
İnşaat yapsak, evet.
Evet. İnşaat malzemesi satıyoruz. Genelde de iki tane dükkanımız var. Bir iş yerimiz var, merkezimiz, bir de şubemiz var. Genelde inşaat malzemeleri satıyor. Ağırlıklı olarak metal grubu, profil, saç, tek kat panel, köpüklü saç, teli kendimiz üretiyoruz. 3-4 senedir tel üretimini Çorum Sungurlu'da kendi iş yerimizde kendimiz yapıyoruz.
Evet.
Kendi ürettiğimiz teli uygun fiyata, toptan fiyatına parakende satıyoruz. Toptan esnafa satışımız yok. Buradaki satan esnaflara toptan satış yok. Köylüye satıyoruz direkt. Direkt köylüye toptan fiyatına, esnafa verdiğimiz toptan fiyatına parakende satışımız var.
Aracısız olarak burada üretiyorsunuz.
Evet.
Kendiniz ürettiğinizi aracı olmadan direkt köylüye, vatandaşa.
Evet, ham maddeyi direkt şey yapıyoruz, getiriyoruz, ham maddeyi işliyoruz. İşçilik maliyetini koyuyoruz, köylüye direkt veriyoruz. Bundan da vatandaş da memnun kalıyor, biz de mutlu oluyor. Yılda 300 tona yakın tel işliyor burada.
Maşallah.
O da toplamda şey yapıyor, 10.000 top falan yapıyor. 10.000 top halinde olunca 10.000 top falan yapıyor. O kadar da bir tel satışımız var.
Sürekli üretim devam ediyor.
Beton direkt satışımız var. Pimapen satışımız var. Pimapen zaten 4-5 senedir Novin markasının Çorum'daki bayisiyiz.
Tamam. Burada firmamızın kuruluş aşamasını anlattık. İsterseniz dışarı çıkalım. Dışarıda da yapmış olduğumuz faaliyetleri net olarak bize daha güzel anlatırsanız daha memnun oluruz.
Trapez saç, şu şekilde trapez saçlarımız var her boyda. Her ölçüde trapez saçlarımız var. Her şeyde var. Kalınlıkta var. Mesela bizde 120 bin liraya trapez saç var. 120 TL'ye. Trapez sacın metresi 120 TL.
Metrekaresi.
Trapez sacın.
Evet.
Metresi 120 TL'ye trapez saç satıyoruz. Piyasada 150-160 lira dedikleri sacı 120 liraya satıyoruz. Her ebatta, her kalınlıkta saç var.
Evet.
Tek kat panelimiz var. Ön tarafta Murat Bey. Şuradan şey yapayım. Tel, tikenli telimiz var.
Evet.
Tikenli tel satıyoruz. Ürettiğimiz teller şunlar. Her boyda tel üretiyoruz. Her kalınlıkta, her boyda. Bu telleri üretiyoruz. Jiletli telimiz var.
Evet.
Yeşil tellerimiz var şu şekilde Murat Bey. Bu çift cidarlı, kenarı çift cidarlı, ortasında tek cidar değil. 5 milim yeşil boyalı telimiz.
Şurada Murat Bey şey var. Düz sacımız var. Oluk yapmak için sac arasına, duvar üstüne demir kazıklarımız var. Şu şekilde bir ürün getirmeye başladık Murat Bey. Çok da yoğun şekilde satıyor mandıraların üstüne. Tek kat panel, yoğunluğu 32 dans, üstündeki sacı 0.40 0.50. Şu şekilde.
Evet.
Bu da stoklarımızda mevcut. Şu şekilde bir pimapen satıyoruz Murat Bey. Sattığımız üründen senede 1500-2000 parça mal satarız. Şu şekil. İçini, şunun iç tarafında şey yapabilirseniz, gösterebilirseniz.
Evet, şöyle bakalım.
İçinde profil demiri vardır.
Var, evet, gözüküyor.
Evet. Yani Neovin marka. Neovin'in Çorum'daki bayisi. Burada işte her ölçüde, her ebatta pencere mevcut. İstediğiniz her ölçüde pencere bulabilirsiniz. Neovin'in haricinde başka markalarda da satıyor. Fiyatı
Ölçülerimiz, pencere ölçülerimiz, pimapen ölçülerimiz, standart ölçülerimi isteğe bağlı da yaptırabiliyor muyuz?
isteğe bağlı da yaptırabiliyoruz. Komple ölçülerini getiren vatandaşın isteğine göre hazır ölçü değil de mevcut ölçüsüne göre de pimapen yaptırabiliyoruz.
Evet.
Şu anda kapılarımız var.
Evet.
Plywood satışımız var. İthal plywood satıyoruz.
İnşaatlarda gene
İnşaatlarda OSB satıyoruz.
tamamen inşaat malzemeleri alanında.
Hazır mutfak dolabı satıyoruz. Mutfak dolabında da iki kalitemiz var. Bir normal şey olan var, suntalem olan var. Bir de medefe olan var. Şu şekilde medefe olan var.
Bunlar da hazır.
Yani her kalitede hazır. İki kalitede de ölçümüz mevcut. Medefemiz mevcut. Pazartesi günü nasip olursa yüklendi geliyor. Ahrobidon. Ahrobidonun her çeşidi, her boyu, her ebatı var. Ahrobidon çok uygun. Yani bizden fiyat almadan ahrobidon Sungurlu'da almayın. En uygun satılan yer Ahrobidon'u.
Evet.
Bayisi Sungurlu'da. Onu da çelik kapılarımız var.
Kapılarımız var. Çelik kapılarımız. Çelik kapılarımız gene her modelde.
Burada her modelde var Murat Bey. Burada
Evet, bakalım iç sahada neler yapıyoruz.
Murat Bey burada şu şekilde tel üretiyoruz. Bu telin de her modeli, her çeşidi var.
Evet.
Şu şekilde geliyor.
Bir saniye.
Ham maddemizi, bu bizim ürün tezgahımız, üretim yerimiz. Ham maddesini şu şekilde getiriyoruz Murat Bey.
İmalat.
Şu şekilde top halinde ham maddeler geliyor.
Evet, karşıda görmüş olduğumuz şekilde.
Burada günlük ürettiğimizi günlük vatandaşa toptan fiyatına perakende satıyoruz.
Aracısız direkt halka hizmet.
Aracısı satıyoruz. Evet, evet.
Evet.
Makinemiz burada, imalatını burada yapıyoruz.
Evet, aracı yok bizde. Direkt alan adam toplam fiyatını alıyor burada teli. Biz kendimiz üretiyoruz burada. Ne aldığını görüyor. Diktirirken ne diktirdiğini görüyor. Bir de şey hizmetimiz var. Mesela dikim esnasında bizim burada metre hesabı diken arkadaşlar var. Piyasada mesela 350 lira, 360 liraya olan malzemeyi burada 250-260 liraya adam tel örgüyü dikebiliyor. İstediği bir de malzemeyi beğenmek şartıyla. Öyle mesela 2 milim falan da telin adam geliyor buradan 2,5 milim alıyor. Beton direğini 4 demirli alıyor. Kendi görüyor malzemeyi. İşçiliğinde o arkadaşımız, ekiplerimiz var. Onlar da metre hesabı yapıyor. Yani metresi de ortalama 260 liraya falan geliyor.
Tel örgünün, evet.
Mutfak dolaplarımız var.
Mutfak dolaplarımız bunlar.
Suntalem olanı var. Medek olanı var. Ahşap kapımız var. Panel kapı.
Evet.
Sungurlu'da iddia ediyoruz. Bizden uygun satan yok. Yani panel kapıda iddialıyız. Bizden uygun satan yok. Çelik kapıda aynı.
Her model var yine. Çelik kapıda ve panel kapıda.
Her modelimiz var. Plastik lambirimiz var Murat Bey.
Evet.
Plastik lambiri korneş çeşitlerimiz var burada. Şey var, demir kapı var yine. Demir kapı çeşitlerimiz var.
Şu taraftan demir kapıları bir çekelim.
Plastik lambirilerimiz birinci malzemeden dökülüyor. Koku yapmaz. Koku kesinlikle olmaz evde. Vurduğun zaman evde koku olmaz. Fiyatı uygun satmamızın sebebi de dükkan kiramız, işçilik maliyetimiz yok. İşçiliğini biz kendimiz yaptığımız için, dükkanların da yerine kira ödemediğimiz için.
İş yeri kendinize ait tamamen.
Evet. Evet, iş yerlerimiz yeri kendimize ait. Ondan dolayı biraz daha uygun oluyor bizim sattığımız ürünler.
Evet.
Burada çelik kapılarımız var Murat Bey. Arka kapıyı açayım biraz ki.
Biraz ışık gelsin, evet. Heh.
Murat Bey, iş yerimiz direkt Perşembe Pazarı'na açılıyor. Çelik kapılarımız hemen arka tarafımız Perşembe Pazarı.
Evet, pazarın hemen içi.
Pazarın hemen yanındayız. Eyüp İnşaat olarak çelik kapılarımız 5500 lira bize çelik kapı. Çoğu üzerinde satıldı yazmıştır. Yani getirdiğimiz malzemeyi sattığımız bir oluyor.
Direkt aracısız.
Aracısız, evet. Takan arkadaşlarımız var. Onlar yine yardımcı oluyor bu takma konusunda. Kapılarımızın modelleri de bunlar.
Bu dükkanımızdaki faaliyetimiz, Eyüp İnşaat'ın buradaki faaliyeti bu. Dışarıda da Eyüp İnşaat Sanayi Limited Şirketi iş makinelerimiz var. Palet eskavatörümüz, cisimimiz var. Onlar da şu anda kirada.
Dışarıda, şehir dışında.
Ay, yok, burada organize sanayide kiraya verdik. O kirada çalışıyor makinalarımızda. Onda da operatörlerimiz çalışıyor.
Sanırım baraj inşaatı falan da faaliyetleriniz var.
Evet, taahhüt ettiğimiz işler var, bitirdiğimiz işler var. İçme suyu, altyapı işleri yapıyorduk. Şu anda çocuklar hep gittiği için çocuğumuzun biri de yeni Allah nasip kısmet ederse Sungurlu'ya mimar olarak hizmet verecek.
Ne güzel maşallah.
Mehmet Yıldırım mimar oldu. Allah nasip kısmet ederse kısa süre içerisinde Sungurlu'ya mimarlık hizmeti de vereceğiz.
Eyüp İnşaat Aile Şirketi her alanda büyümeye devam ediyor diyoruz.
Eyüp İnşaat. Evet. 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 Mimarlıkta da şey yapıyor. Mimarımız da var, şükürler olsun.
Evet maşallah.
Burada da bu şekil üretimini yapıyor. Çoğu malzemenin vatandaşa yarayışlı bir şekilde Sungurlu halkına hizmet veriyor.
Evet abi.
Neticede bir dine ticaret yapıp da bir tane dargın kırgın olan yok. Hep memnuniyet üzerine satış yapıyor. Tavsiye üzerine geliyorlar. 2000 uygun.
Fiyatlarımız uygun.
2014'ten beri de Murat Bey şirket faaliyetimiz devam ediyor limited şirket olarak.
Evet, faaliyetlerimize ara vermeden ve günden güne
Evet, aşağı dükkanımızda da şey var. Oraya da geçeceksiniz Murat Bey. Hurda alımı, profil saç orada da var. Telefon direği, akrobidon, köpüklü saç. Orada da faaliyetimiz devam ediyor.
orada yetkili olan şu anda kim var?
Mesut Yıldırım var. Şirketin sahibi.
Şirketin sahibi, şirket müdürü Mesut Bey'i göreceğiz.
Evet.
Tamam, Mesut Bey'in de fikirlerini alalım. Selami Bey, çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Telefon numaranızı alalım.
Ben teşekkür ederim. 0532 057 70 19.
Evet. Evet. 70 19 sonu Çorum. Evet değerli takipçilerim, Eyüp İnşaat firması yetkililerinden Selami Bey'le güzel bir video, güzel bir çekim yaptık.
Neovin marka satıyor genelde. Neovin'in ardında duruyor. Garantisi biziz burada.
Evet.
Herhangi bir sıkıntı yaşandığında Neovin markanın hiçbir sıkıntı yaşamadık bu zamana kadar. Senede 2000 parça malzemesini satıyor. 1500-2000 parça. Hiçbir sıkıntı yaşamadık.
Evet, çalışmalarımıza
Başka uygun olan çeşitlerden de var Pimapen'de.
evet teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim Murat Bey.
Tabelamızı tekrar görelim şöyle. Faaliyet alanımız zaten tabelada daha ayrıntılı şekilde görünüyor.
İş makinesine yakınlaş. İnşaat.
Evet. Gördüğümüz kadarıyla
Her türlü harfiyat işlerimiz yapılır.
anahtar teslimi inşaat yapılır. Eyüp İnşaat tarafından Neovin PVC kapı pencere sistemleri, harfiyat hurdacılık, metal tel pimapen, Mesut Yıldırım, Selami Yıldırım telefon numaralarını da tekrar gördük.
Evet.
Tel üretim ve hurdacılık, profil, demir, saç, alım satım her türlü hurda, demir, sarı, alüminyum alımı satımı da yapılır diyoruz. Levhamızı da gördük. Şöyle dükkanı da dışarıdan tekrar görelim.
İkinci şubeye gidelim.
Bundan sonra ikinci şubeye gideceğiz. Şirket yetkilisi Mesut Bey'i göreceğiz. Selam Bey, teşekkür ediyorum.
En kısa zamanda burada parke, fayans çeşitleriyle de hizmet vereceğiz burada. Pazartesi günden itibaren.
Çeşitlerimizi günden güne artıracağız diyoruz.
Evet. Evet.
Teşekkür ederim. Hayırlı işler olsun, kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben Selami.
Sağ olun.
Evet değerli takipçilerim, Eyüp İnşaat firmasının diğer bir şubesine geldik. Metal bölümüne geldik ve burada da beton direklerin satışının olduğunu, çok sayıda satıldığını görüyoruz. Selamünaleyküm.
Selam burada.
Mesut Bey kolay gelsin. Şöyle Selam Bey'in yanından geliyorum.
Sağ olun.
Hayırlı işler.
Sağ olun, merhaba. Ne yapıyorsun?
İşiniz rast gelsin. Merhabalar. Firmanızın faaliyetleri hakkında bir video paylaşmak, tanıtım amaçlı çekimler yapıyoruz.
Ha, kolay gelsin abi.
Baban mı?
Aynen. Onun yanına bir şey yap. Bir Afro bidon gelecek de ben onun yanına.
Evet, Mesut Bey'in şu an için acil bir işi çıktı. Mesut Bey'in yanından ayrıldık. Sahaya giriyoruz ve babası.
Sahada her türlü hurda vardır yani.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi, kolay gelsin. İzzet abi kolay gelsin.
Murat Baba hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Mesut Bey'le görüşecektik ama Mesut Bey'in işi çıktı.
Ha, ne yapıyorsun?
Dolayısıyla Allah'a şükür, hamdolsun.
Ha.
Sizin diğer şubede çekimlerimizi yaptık. Devamında da
Ha, orayı da çek, karşıyı da çek ya. Karşıda cisminin olduğu yerleri çek. Ha, şu malları çek, profiller var bak orada, demirler var.
tamam, orayı da çekeyim.
Evet evet.
İzzet abi, burayı seninle hem gezelim hem faaliyetleriniz hakkında söyleyeceklerini çekelim. Hem de bize firmanın faaliyetlerini net olarak
Bu boru çeşitlerimiz.
burada boru çeşitlerimiz, profil çeşitlerimiz var.
Evet.
Burası tamamen metal bölümü. Diğer şube.
Evet. Evet. Üretimi teli orada yapıyoruz.
Evet.
Burada saç çeşitleri var. Şurada trapez saç.
Evet abi.
İnşaat kalıp iskeleleri. Burada abi. Bu Bekir elemanımız abi.
Suluk demiri var burada inşaatın.
Bu çalışan arkadaşımız. Çalışır devamlı.
Devamlı çalışır.
Ha. Bu portifimiz indir kaldır işi yapıyor.
Beton direklerimiz orada. Teli imalatı öbür dükkanda yapılıyor.
Evet, orayı çektik.
Üretim.
İmalat bölümünü, pimapen grubunu, tel grubunu, bahçe etrafını çevirme için
Evet. Evet.
galvanizli tel grubunu orada çektik.
Evet, böyle böyle geliyor abi. Şu karşıyı çektin mi karşı tarafı?
Yok, karşıyı çekmedim. Karşıyı burayı çekeyim, ondan sonra karşıyı çekerim.
Bura böyle. Burada metal kısmı alınıyor, satılıyor.
Her türlü bilimum,
Evet, burada kapı pencere çeşitleri yapıyoruz.
Ağır yükler torpile yükleniyor.
Orada iskele, inşaat, ikinci el iskele malzemeleri mevcut.
Evet, su bidonları var.
Tekrar burada şu levhayı da çek. Levhayı iyi bir inşaat yazanı.
Şunlar da çek. Tarım aleti de bulunur.
Her türlü.
her türlü hurdacılıktan çıkan yani her türlü malzeme bulunabilir buradan.
İnşaat, demir, profil, hurda, anahtar teslimi iş, kepçe işleri yapılıyor itinayla.
Evet, profillerimiz, inşaat iskele grubumuz, sıfır profil ve boru grubumuz var orada.
İnşaat anahtar teslimi.
Eyüp İnşaat'ın levhasını tekrar çekiyorum. Evet, diğer şubedeki levha, faaliyetler.
Evet. Limited şirketi de holding'e dönecek yakında.
Holding oluyor, evet.
Gel hocam. Şunlar beton direklerimiz.
İnşallah. Geldim abi, bir dakika dur.
Hafif çelikler. Şurayı.
50'ye verdim de 5 daha alacak.
Sağ ol.
Ben bir eve gideyim de geleyim.
Tabii tabii tabii. Bunu dünya izliyor. Dünya. En az bunun 30 bin izleyeni var. Burada çam direkleri mevcut abi. Ahıra, mandıraya, ev inşaat.
Evet, istersen beraber geçelim abi oraya.
Şuraya beton direklerimizi çek şöyle. Dön böyle.
Çektim çektim.
Böyle geliyor abi. Biz aslen Uludağlı Yeni Yapan köyündenik. Burada ikamet ediyoruz.
Evet.
Faaliyetleri burada sürdürüyoruz.
89'dan beri faaliyetlere devam ediyoruz.
Evet. 89'dan beri bu işleri.
Şu yandan.
Şura köpüklü saç kısmı. 2 ve 4 metreden, 6 metreden, 10 metreden mevcut olanlar.
Ya nasıl ben çok kilo almışım ya ben.
Köpüklü saç mevcut.
Böyle gömlek göstereceğim ya.
Evet.
Ne nasıl ya?
Bura böyle.
Ağaç direkler uygun bak Murat abi, ağaç direkleri.
Ondan sonra
Çekeceğim çekeceğim.
Abi panel ve kauçuklu saclar var.
bu Yıldırım Hafriyat iş makinesinin burada boşta olanı.
Evet.
Burada inşaat üzerinde jeneratörler, kesim makineler, büküm makineleri, inşaatta kullandığımız köprü inşaat.
Evet, burada eski buzdolabı, çamaşır makineleri alınıyor.
Şu jeneratörümüz abi.
Şu kauçuklu saclar var büyük, 7 metre, 8 metre, 10 metre.
Saçları tekrar şöyle buradan da çek boydan abi. Bunlar hep köpüklü saç abi.
Bunların kullanım alanları nereler abi? Hangi alanlarda kullanılıyor?
Abi bunlar mandıralar, çiftlikler, davar için yapılan ağıllar.
He.
Evet, hayvancılık.
Hayvancılıkta bu yani çürümemesi için köpüklü, hayvanların şeyinden, buharından etkilenmemesi için bu şekilde abi köpüklü.
Kurak. He, kuraklık da yapıyorlar aynı zamanda.
Abi bu tarafta böyle şeylerimiz var.
Aklı bidonlar.
Mandıra şey için çam direklerimiz mevcut abi.
Evet.
Çam direk.
Telefon direkleri.
He.
Telefon direklerinin her abadı var. 10-12 metreye kadar.
Ahır için, kuraklık için, garaj için çok güzel tomruklar gelmiştir.
Çam abi.
Şu an presli.
Evet.
Hep çam. Burada bidonlarımız mevcut.
Plastik ve demir bidonlar.
Plastik, demir, artı su içi, su şeylerine kazmak için, kazan yapmak için su bidonları mevcut orada.
He.
Evet.
Bunlar mazot bidonları, su bidonları. Bunlar böyle. Burada aynı inşaatın mülkiyeti de iyi inşaata ait buraların.
Fiyatlarımız kira olmadığı için yerleriniz, mülkiyetleri size ait olduğu için fiyatlar uygun diyoruz.
Evet, kira mülk, evet. Fiyatlar uygundur.
Toptan fiyatına parakende.
Bizi görmeden, sormadan, tercih fiyat almadan, sormadan gelip çayımızı içsinler.
Almasın.
Fiyatımızı sorsunlar.
Aynı zamanda alım satım da yaparlar yani.
Evet.
İzzet abi telefon numarası da paylaşalım.
0535 813 13 97.
Evet. Evet. 1397 evet.
Evet. Eyüp İnşaat.
Mesut Bey ne yapacak şimdi?
Mesut Bey şimdi bir tırmalımız gelecek. Onun yıkımı yapılacak.
Gelecek malzeme ne geliyor?
Gelecek malzeme akrobidon gelecek. Fayans çeşidimiz gelecek. Laminat çeşitleri gelecek.
Yakında parke çeşitleri gelecek.
Evet, evet, evet. Onlar da mevcut. Siparişi verildi. Mallar gelecek.
Anladım. Anladım.
Şu Amarok'u da çek. Amarok da aynı şirkete ait. Şu oradaki arabamız.
Çekeceğim. Yerimiz yine diğer şubemiz Perşembe Pazarı'nın bir başındaydı.
Evet, evet, evet.
Burası da yine Perşembe Pazarı'nın
Bitiş yani kaç borsa binasının altı.
yanında. Sungurlu'daki bu görmüş olduğumuz sitenin adı neydi abi?
Akçakent sitesi bitişi bu.
Bağışkent, Bağışkent.
Nakışkent.
Nakışkent.
Ha.
Sungurlu'daki Nakışkent sitesinin hemen yanında.
Eski sanayinin dibinde
Evet, geniş ürün yelpazesi.
Evet.
Her sektörde faaliyetleriyle beraber Eyüp İnşaat firmasını
Evet.
ekmek fırını var bu önümüzde.
tamam.
Her inşaat alanında her türlü çalışmaların başarılı bir şekilde devam ettiği, günden güne de gelişen firma olarak Eyüp İnşaat'ı.
Evet. Evet. İnşaat demiri, profili, sacı, çatı sacı hepsi mevcut.
Alım satım yapılır.
Demir, toptan her şeyi bulunur.
Abi teşekkür ediyorum. Ben şöyle bir yine
Elinize kolunuza sağlık, ağzınıza sağlık efendim, teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Ben teşekkür ederim.
Bu ne zaman çıkar Murat Bey?
Yarına yükleyeceğim abi, Allah izin verirse.
Bu tel kapılarımız Murat abi.
Bahçeler tel kapı.
Tel kapılarımız mevcut. 4 metrelik hazır.
İstenilen ölçüde de farklı ölçülerde de yapıyoruz.
Evet, yapılıyor. Her ölçüde demir kapılarımız mevcut.
Evet.
Çelik kapılarımız, demir kapılarımız hepsi mevcut.
Araçlarımız, nakliye araçlarımız var.
Nakliye araçlarımız mevcut.
Evet.
Binerme özel araçlarımız mevcut.
Amorok var bir tane ya orada.
Biraz önceki bölümde de söylediğim gibi başlangıçta da baraj inşaatı falan yaptığımız zaman baraja da herhalde bu arabayla gidiyoruz iş makinelerinin kontrolüne.
Evet. Tabii. Tabii.
Mazot taşıyor kepçelerin yanına.
İş makineleri mevcut. Paletlimiz var, CCB'lerimiz var.
Faaliyete devam.
Faaliyete devam ediyoruz.
Abi teşekkür ediyorum.
Müşterilerimiz çay içmeye herkesi bekliyoruz.
Tamam. Teşekkür ederim. Size başarılar diliyorum. İyi çalışmalar diliyorum.
Sağ ol, sağ ol.
Sağ olasın efendim.
Ben şu
Fiyatlarımız toptan fiyatına. Sorgusuz her yer.
aracısız direkt toptan fiyatına perakende satış yapıyoruz diyoruz.
Evet. Tel üretimi mevcut.
Evet.
Kendimiz üretiyoruz.
Tamam.
Makineler mevcut.
Aynen, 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 aynen öyle.
Tamam. Teşekkür ediyorum.
Orada tel üretiminin yerini çekmişsinizdir makineyi.
Holding olacak yakında, holding.
Çektim. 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 Orayı çektim.
Holding olacak yakında şirketimiz.
Oldu.
Oldu Allah izin verirse.
Amin, sağ olasın.
Abiler kolay gelsin. İşiniz rast gelsin.
Teşekkür ediyoruz. Murat abi ayağına sağlık.
Eyvallah. Ben teşekkür ederim abi. Evet değerli takipçilerimiz, Eyüp İnşaat Harfiyat firmasının
Sanayi Ticaret Limited şirketi yapıyor.
evet. Eyüp İnşaat firmasının tekrar bir şöyle dışarıdan bir görüntüsünü alacağız. Gördüğümüz gibi şirket müdürü Mesut Bey de orada çalışmalar yapıyor. Tabii ki sürekli her alanda çalışmalarını günden güne artıran bir firma. 89 yılından beri Sungurlu'da faaliyet gösteren Eyüp İnşaat Harfiyat Hurdacılık Metal Tel Pimapen Limited şirketi Mesut Bey ve Selami Bey tarafından işletilmekte. Bu videomuzu burada bu şekilde çekimlerimizi sonlandırıyoruz. Buradan farklı alanlarda hizmet gösteren sektörlerin tanıtımına dair de videolarımıza devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin inşallah. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.